Herkese merhaba. Arkadaşlar bugün motor videolarının altıncı bölümü çektik sizler için. Arkadaşlar dediğim gibi ilk beş bölümü izlemek istiyorsanız bu videonun açıklama kısmına bakın. Diğer buna benzer konu anlatımlarını izlemek istiyorsanız. Şimdi arkadaşlar burada kısa bir konu anlatımı yapacağız. Arkasından soru çözeceğiz on on beş tane konuyla ilgili. Onun için dikkatli dinleyin. Eğer bunu baştan sona dikkatli izlerseniz bu konuyla ilgili soru kaçırmazsınız. Sizden ricam bana destek için videoları beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuz marş sistemi. Marş. Kabataslak şablonumuz bu. Geçelim. Marş sisteminin görevi nedir? Motora ilk hareketi vermek. Motorun çalışmasını sağlamak. O zaman motora ilk hareketi veren neymiş? Marş sistemi. Parçalar nelerdir? Kontak anahtarı, akümülatör, marş motoru ve volan dişlisi. Şimdi tüm parçaları tek tek inceleyeceğiz. Çıkabilecek neler var onlara da bakacağız. Arkadaşlar şimdi marş sisteminin çalışma prensibi. Önce bu işin mantığını anlayalım. Şimdi iyi takip edin ekranı. Söylediklerimi ve ekrana çizeceklerim şeyleri. Aküden gelen elektrik marş motoruna iletir. Akü şurası bak. Akü. Şimdi arkadaşlar kontak anahtarı açılıyor. İşte aküden gelen elektrik şuradan geliyor elektrik marş motoruna geliyor. Bakın şu şekilde. Marş motoruna. Bakın marş motoruna iletilir. Marş motorunun dişlisi, işte bunun içerisinde dişliler var. İleri doğru fırlayarak volan dişlisini çevirir. Bak sıralama belli. Volan dişlisi şurası bak arkadaşlar. Elektrik buradan geldi. Marşı devreye aldı. Ondan sonra bunun dişlisi volan dişlisini çevirdi. Şu volan dişlisi. Volana bağlı olarak krank mili marş dişlisi, işte şu marş dişlisi var ya şurada bakın. O volan dişlisini çeviriyor. Volana bağlı olan krank mili volanla birlikte dönmeye başlar. Aküden geliyor marş motoruna, marş motoruna marş dişlisine. Bak elektrik bu şekilde. Marş dişlisine burada büyütülmüş hali var dişlinin. O da volan dişlisini çeviriyor. Volan dişlisi de krank milini döndürmeye başlıyor. Pistonlar silindir içerisinde hareket ederek dört zamanlı bir oluşum gerçekleşmiş oluyor. Böylece motora ilk hareket verilmiş olur. Şimdi bakın akü, kontak anahtarı, marş motoru, marş dişlisi, volan dişlisi şeklinde sıralayacağız. Şimdi geçelim. Çok detaylandırmak istemiyorum. Bu kadar bilmeniz yeterli arkadaşlar. Marş sisteminin bazı arızaları var. Parçalarını tek tek inceleyeceğiz. Onlar kalsın şu an. Marş, marşa bastığımızda marş motoru dönmüyorsa nedir?
Kutup başları gevşemiş ya da çıkmış olabilir. Sınav sorusu. Marşa basıldığında marş motoru dönmüyorsa. Akümülatör boştur ya da zayıflamıştır. Marş motoru, lambalar ve korna çalışıyor ancak motor çalışmıyorsa. Bakın, lamba, korna çalışıyor. Yani elektrik var araçta fakat motor çalışmıyorsa. Yani kısmen de olsa bir elektrik var. Ama motoru çalıştıracak kadar gücü yoksa bu elektriğin, ateşleme sistemi arızalanmış olabilir. Buji kabloları veya endüksiyon bobini arızalanma ihtimali var. Yakıt sisteminde problem olabilir. Çalışmayan araçlar itilerek ya da vurdurularak çalıştırılmaya çalışırız. Şimdi geçelim parçalara. Akümülatör. Yani bizim bildiğimiz klasik akü. Sembolü de şudur hatta. Art, eksi, artı. Budur arkadaşlar sembolü, gösterge panelindeki sembolü. Marş motoru için gerekli enerjiyi ileten parçadır. Akümülatör araç çalışmazken, araç durma halindeyken aracın elektrik ihtiyacını karşılar. Aynı zamanda marş motorunun elektrik ihtiyacını karşılar. Aracın çalışmasını sağlar. Araç çalıştıktan sonra akümülatörün görevini alternatör alıyor. Alternatör hem elektriği üretiyor hem de aküyü şarj ediyor. Şimdi neyse, marş sisteminin parçalarının akümülatörü geçtik. Bildiğimiz akü. Kontak anahtarı bizim bildiğimiz aracın anahtarı. Marş konumunu açar. Marşa basma süresi on on beş saniye olmalıdır. Daha fazla marşa basmayacaksın. Eğer daha fazla ya da sık sık marş yaparsan arıza oluşur. Şimdi az sonra onları anlatacağız. Kontak anahtarı bizim bildiğimiz kontak. Marş motoru elektrik enerjisini mekanik enerjiye çevirerek motora ilk hareketi veren parçadır. Marş motoru bak. Ha, şu. Şu. Neymiş bu arkadaşlar? Elektrik enerjisini mekanik enerjiye çeviriyormuş. Hani elektrik geliyor ya, nereden geliyor? Akümülatörden geliyordu. Onu mekanik enerjiye çeviriyor. Volan dişlisine iletiyor. Marş dişlisi nedir? Marşın dişlisi. Marş motorundan gelen mekanik enerji. Aynen az önce şe-, şam, şemayı anlatmıştık ya. Marş motoru çalıştığında marş dişlisine bir mekanik enerji gelir. Hareket yani hareket gelir. Mekanik dediğimiz şey hareket. O hareketi volan dişlisini döndürür. Volan dişlisi de crank milinin ilk hareketini sağlar. Arkadaşlar bunlar çok detaylı gibi gelebilir. Hepsinden soru çıkmıyor ama bilmenizi istedim ben sizin. Yani burada marş motorunu, akümülatörü, ee, marş dişlisinden çok gelmez. Mesela ikisini üçünü bilseniz bile işinizi görür, sizin ehliyet için yeterlidir. Şimdi marş sisteminin parçalarından ufaktan bahsettik arkadaşlar. En çok çıkanlardan da söylemiş olduğum volan dişlisini filan az görebilirsiniz sorularda. Az sonra sorulara geçeceğiz.
Kısaca arkadaşlar marş sistemi dediğimizde motora ilk hareketi veren, motorun çalışmasını sağlayan sistem. Anlaşıldı mı? Bazen de bu parçalarını soruyorlar. Aşağıdakilerden hangisi marş motorunun, marş sisteminin parçalarından biridir ya da biri değildir diyorlar. Onun için kontak anahtarının akümülatörü, marş motorunun volan dişlisini unutmayın isim olarak da olsa. Bazı meydana gelebilecek arızalar vardır burada arkadaşlar. Başımıza ne gelebilir? Marşa basıldığında motor çalışmıyorsa akümülatör boşalmıştır. Kutup başları gevşektir. Kutup başları oksitlidir. Yani paslanmıştır. Marş motoru kömürler bitmiştir. Marş motoru arızalıdır. Bunlar olabilir marş motoru çalışmıyorsa marşa bastığımız halde. Bunlar da çıkıyor sınavda. Kontak anahtarı on on beş saniyeden fazla marş yapılacak olursa akümülatör boşalır, marş dişlisi ve volan dişlisi zarar görür. Bu da bir sınav sorusu. Arkadaşlar marş süremiz on on beş saniye geçmeyecek. Eğer marş yaptık, araç çalışmadı, biraz bekleyip sonra tekrar yapacağız. Arka arkaya sık sık ve marş yaparsak akümülatör boşalır, marş dişlisi, volan dişlisi zarar görebilir. Yine şurada bir önemli detay var, çıkar. Çalışır haldeki motora marş yapılacak olursa marş motoru zarar görür. Bakın araç çalışıyor. Marşa gerek var mı? Hayır. Eğer ona rağmen marş yaparsanız ne olur? Marş dişlisi, volan dişlisi zarar görebilir. Yine şurada önemli, bunlar da çıkabilir diyeceğim birkaç şey daha var. Marş yapma süresi on on beş saniye geçmemelidir. Araç çalışmıyorsa biraz beklenir, tekrar denenir. Uzun süre sıkça marş yapılırsa akümülatör boşalır. Motor çalışıyorken tekrar tekrar marş yapılmamalıdır. Marş yapılırsa marş dişlisi, volan dişlisi zarar görür. Az önce de söyledim arkadaşlar. Bunlar çok önemli olduğu için iki kere söylüyorum bazen. Biliyorum yani iki kere söylediğimi. Marş motoru şudur arkadaşlar, bakın. Bazen bu fotoğrafı koyup soru işaretini koyarlar. Marş motoru budur. Şimdi bunlar da çıkabilir. Marş motoru dönmüyorsa akü boşalmıştır. Marş motoru yavaş dönüyorsa bir de şarj durumu yeterli değil. Kutup başları gevşemiş, kutup başları oksitlenmiş olabilir. Şimdi bununla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı bize neler sormuş ehliyet sınavında, onlara değinelim bakalım. Şimdi değerli arkadaşlar baktık şuraya. Marş yapıldığında tık diye bir ses gelip motor çalışmıyorsa sebebi ne olabilir? Evet, fren kilitlenir. Debriyaj teli kopuktur. Yakıt içerisinde toz ve pislik vardır. Akümülatörün kutup başları gevşemiştir. Marş yapıyorsunuz, yani kontağı çeviriyorsunuz. Tık diye bir ses geliyor. Fakat motor çalışmıyor. Sebebi nedir?
Şıklar arasına bakarsak arkadaşlar D seçeneği olduğunu görürüz. Bakın akümülatörün kutup başları gevşemiştir. Ya da akümülatör bu. Frenler kilitli, alakasız arkadaşlar. Bu zaten marş sistemine dahil değil bile. Debriyaj marş sistemi içerisinde yer almaz. Arkadaşlar soruları çözerken eleyerek de yapabilirsin. Mesela hangisi marşı ilgilendirir? Fren ilgilendirmez, debriyaj ilgilendirmez. Bu da yakıt sistemini ilgilendirir. Zaten tek burada akümülatör marş sisteminin içerisinde yer alıyor. Geçtim. Motor çalışırken marş yapılırsa hangisi meydana gelir? Motor daha düzenli döner. Marş dişlisi zarar görür. Motor daha yavaş döner. Motor daha iyi soğutma yapar. Cevabımız nedir? Çalışan araçta tekrar marş yapmak doğru değildir. Eğer tekrar marş yaparsan marş dişlisi, volan dişlisi zarar görebilir. Motora ilk hareketi aşağıdaki parçalardan hangisi verir? Alternatör, dinamo, marş motoru, regülatör. Cevabımız nedir arkadaşlar? İlk hareket dediğimiz zaman marş motoru aklımıza gelecek. Marşa basıldığında marş motoru çalışmaz. Farlar yanmaz ise sebebi hangisidir? Alternatör arızalıdır, bujiler arızalıdır, yağ pompası arızalıdır, akümülatörün kutup başları çıkmış ya da gevşemiştir. Cevap nedir arkadaşlar? Hiçbir şekilde elektrik yok bu araçta. Nereden anladın hocam? Marş yapmıyor, farlar da çalışmıyor. O zaman nedir? Akümülatörün kutup başları çıkmış ya da gevşemiştir. Aşağıdakilerden hangisi marş sisteminin parçalarından değildir? Debriyaj, marş dişlisi, volan dişlisi, marş motoru. Cevabımız nedir? A seçeneği debriyaj değil arkadaşlar. Yukarıda anlattık. Marş, volan, marş motoru bunlar parçalarından da akümülatör bir de var. Motor çalıştırırken uzun süre ve sıkça marş yapılırsa, yani motor çalıştırırken neydi kuralımız? Arka arkaya marş yapmıyoruz. on on beş saniye geçmeyecek marş süresi. Eğer bunu yaparsak başımıza ne gelir? Tabii ki akümülatör boşalır. Geçtim. Motor çalışır durumdayken marş yapılırsa hangisi olur? Tabii ki arkadaşlar yukarıda da çözdük buna benzer soruyu. Marş dişlisi, volan dişlisi zarar görür. Motoru çalıştırmak için uzun süre sıkça marş yapılması hangisinin ömrünü kısaltır? Cevap nedir? Marş motorunun ömrünü kısaltır. Uzun süre sıkça marş yapmıyoruz. Marş süresi on on beş saniye geçmemeli. Sonraki sorumuza geçelim arkadaşlar. Soru dokuz. Motor çalıştırılırken uzun süreli marş yapılması aküye ve marş motoruna zarar verir. Buna göre marş durumunda marş motoru dönmüyorsa sorun hangisinden kaynaklanmış olabilir?
Akünün boşalmasından, akünün tam şarj olmasından, akü hava filtresinin kirlenmesinden, akü kutup başlarının sıkı olmasından. Marş motoru dönmüyorsa. Cevabımız nedir? Marş motoru dönmüyorsa akü boşalmıştır arkadaşlar. Arkadaşlar marş sistemini de bu şekilde bitirdik. Dediğim gibi motorla ilgili diğer videolar, bu bölümle bu konuyla ilgili diğer videoları izlemek isterseniz bu videonun açıklama kısmına ya da ilk yoruma koyacağım arkadaşlar linkleri. Mutlaka onları takip edin, onları da izleyin. Bu altıncı videomuzdu motorla ilgili. Toplam on iki on üç video çekmeyi düşünüyorum. Yani tüm motor videolarını bulabilirsiniz bu videonun açıklama kısmında. Mutlaka izleyin arkadaşlar. Hepinize faydalı olacağını düşünüyorum. Bir de sizden ricam dikkatli izleyin arkadaşlar. Videoları dikkatli izleyin. Anlayamıyorsanız baştan bir kere daha izleyin. Burada kısa konu anlatımı arkasından soru çözümü yapmamız çok faydalı bir şey. Değerli arkadaşlar, bana destek olmak için, kanalı desteklemek için videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Sınava gireceklere başarılar diliyorum.